Evet, bu yıl aradan alacağımız öğrenci sayısı yedi.
Hepsine çok dikkat edildi Kıvılcım Hanım. İhtar almış öğrencileri bile listeye sokmadık.
İyi yapmışsınız. Yalnız burada altı öğrenci var. Ee, diğeri nerede?
Evet, biz bir öğrenciyi kurul kararıyla eledik.
Neden?
Çünkü gittiği üç okuldan da kaydının alınması yönünde karar çıkmış.
Şimdi bir dakika. Disiplin suçuysa zaten konu dışı olmalı. Başka bir şey mi var?
Öğrenme güçlüğü çeken, uyum sağlayamayan bir çocuk. Yani biliyorsunuz okulumuz akademik başarıya çok önem veriyor.
Evet, akademik başarı elbette ki önemli. Ama bu çocuğun bir rahatsızlığı varsa durum başka. Şimdi biz reddedersek, diğer okullar reddederse bu çocuk nasıl eğitim görecek? Ben ailesiyle bir görüşmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çocuğun rahatsızlığının ne olduğunu bir öğrenelim. Peşin hükümlü karar verip bir gencin eğitimine mani olmayalım. Yani sizin için de uygunsa tabii.
Uygun.
Uygun.
Tamamdır o zaman.
Kıvılcım Hanım, kurulda konuşulan öğrenci Muhammed'in annesi gelmiş.
Söyle gelsin.
Tamam efendim. Buyurun.
Siz?
Merhaba.
Bana hakaret ettiğiniz yetmedi, şimdi de oğlum için mi konuşacaksınız?
Hanımefendi, konumuzun bununla bir ilgisi yok. Ee, lütfen şöyle geçin, buyurun. Hmm. Öncelikle hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Ee, sanırım oğlunuz Muhammed için okulumuza başvuruda bulunmuşsunuz.
Evet.
Muhammed'in özel bir durumu varmış galiba.
Hanımefendi, sizden rica edeceğim. Lütfen almayacaksanız beni uğraştırmayın. İnanın ki ben çok yorgunum.
Bakın, ben durumu anlamaya ve yardımcı olmaya çalışıyorum. Biraz Muhammed'in durumundan bana bahseder misiniz?
Muhammed benim en küçük oğlum. Doğduğundan beri farklıydı. Hani anne olarak anlarsınız ya. Ben de anladım, anladım ama ilk başta konduramıyor insan. Yalan olmasın, iki yaşında mıydı neydi artık emin oldum ve doktora gittik.
Teşhis neydi?
Otizm esintisi var dediler. Ben bir yıkıldım tabii. Kabullenme sürecim oldu. Bu süreçte eşim de bana çok destek oldu. Tedavilerle, terapilerle bugünlere kadar geldik. Muhammed okudu da konuştu da.
Ne güzel. Peki e, bu zamana kadar gittiği okullardan çıkarılma sebebi neydi Muhammed'in?
E tabii ne kadar düzelmiş olsa da farklı. Yani herkesin bir kere de anladığını o üç kere de anlıyor. Onun dışında kalabalık ortamlarda dersi takip edemiyor. Sosyal değil. Ama taşkınlığı yok.
Anlıyorum. Ee, ben bir kurulla konuşacağım bu konuyu.
Sizinle açık konuşacağım. Sizin bizim gibilere karşı ön yargılı olduğunuzu biliyorum. Biz okul okul gezerek hem çok üzüldük hem de çok yorulduk. Hadi beni de geçtim, Muhammed çok üzüldü.
Bakın Kübra Hanım, burası bir okul ve bu okulun kendi kuralları var. Ee, ben dahil hiç kimsenin şahsi fikirleriyle burada işler yürümez. O yüzden lütfen önce müsterih olun. Kübra Hanım, ne yazık ki bu tip öğrencilere okullarda çok fazla şans tanınmıyor.
Neden ama? Yani onların eğitime, öğrenime ihtiyaçları yok mu? Hadi bizim imkanımız var. Olmayanlar ne yapacak? Yani öyle zor bir durum ki.
Çok haklısınız. Ben Muhammed için elimden geleni yapacağım. Hiç merak etmeyin.
Kıvılcım Hanım, neden bana yardım etmek istiyorsunuz? Yani konuyu açmayayım diyorum ama biz mahkeme kapısından döndük ya.
Kübra Hanım, o konu başka, bu konu başka. Biz anlaşamıyoruz diye ya da farklı görüşlere sahibiz diye bir çocuğun eğitimine <laughs> engel olamam, olmam. Ben de bir anneyim. Empati yapabiliyorum.
Peki, teşekkür ederim. Geleceğiz.
E, Kübra Hanım, ben yanlış anlamazsanız size bir şey soracağım.
Tabii.
E, davadan vazgeçme sebebiniz neydi?
Sizin haberiniz yok mu?
Hayır, yok.
Ömer Bey araya girdi. Ömer Ünal, eşimi tanıyormuş. Yani aileler tanışıyorlarmış. Hep beraber yemek yedik, konuştuk. Size kefil olduğunu söyledi.
Aa, anladım. Yani ha- haberim yoktu benim. Ee, o zaman sizi yarın Muhammed'le buraya bekliyoruz.
Peki, hayırlı günler.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba. Muhammed merhaba, Kıvılcım ben. Buyurun geçin. Evet, size ne ikram edeyim?
Ben bir şey almayayım, sağ olun.
Ben de bir şey almayayım.
Peki, nasıl isterseniz. Muhammed, birazdan okulumuzun kuruluyla görüşeceksin. Hepsi çok tatlı, iyi olan öğretmenlerimizdir.
Tamam.
Ama onlarla görüşmeden önce ben birazcık seni tanıyayım istedim. Mesela nelerden hoşlanırsın, hobilerin neler?
Ee, a- arabaları severim.
Hmm, güzel.
Çok meraklı.
Hmm, ne güzel. Nasıl arabalar peki? Yarış arabası gibi mi mesela?
Onlar da olur ama en çok elektrikli arabaları. Yüzde yüz elektrikli arabalar içten yanmalı motor bulunmaz. Onun yerine elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren motor bulunur. Enerjiyi bataryadan alan elektrikli araçlar konvansiyonel otomobillere göre daha farklı motora sahiptir. Elektrikli araçlar hem yakıt tasarrufunda olanak tanır hem de çevre dostudur.
Bayağı bilgilisin bakıyorum. Çok şaşırttın beni. O zaman istersen öğretmenlerimizin yanına gidelim. Biraz bilgilerini onlarla da paylaş, ha?
<laughs>
Yeni öğrenci adayımız Muhammed. Muhammed, istersen şöyle geç. Evet Muhammed, kendini tanıtmak ister misin?
Merhaba, ben Muhammed Özüm. Ee, on beş yaşındayım. Özel Dostluk Koleji'nden geliyorum. Orada beni istemediler.
Evet, Muhammed için yapılan oylamada sonuç benim oyumla eşitlik kazanıyor.
Yani ben bu tip çocukların özel eğitim almasından yanayım. Çocuk burada bir zorbalığa maruz kalırsa ne olacak?
Sadece okullarda zorbalık yok ki. Hayatı boyunca kötülüklerle karşılaşacak. Eğer biz onu reddedersek duygusal zekası gelişmeyecek. Gelin farklılıklara açık bir okul olalım. Hatta bu konuda ilk örnek okul biz olalım. Özel bir sınıf açalım. Özel eğitmenler eşliğinde ders alsınlar. Hatta ders saatlerini biraz kısa tutalım.
Ama bu ekstra bir bütçe gerektirir Kıvılcım Hanım. Veliler zaten okul ücretlerinden şikayetçiler.
Kaynak buluruz. Birçok velimiz sosyal sorumluluk projesinde çalışıyorlar. Bizim için de çalışırlar, bulurlar. Ya Muhammed gibi çocukların eğitimden mahrum kalmaması lazım.
Yapma canım, bak ağrıyor diyorsun sonra.
Niye kimse gelmedi? Olmadı mı?
Birazdan gelir.
Muhammed, bana bir bakabilir misin lütfen? Okulumuza hoş geldin.
Ya sen bu kadınlara dava açacağım falan dedin. Asla özür dilemem dedin onlardan. Ben nasıl oldu da kadının oğlunu bu kadar dert edindin kendine?
Ömer, ben de bir anneyim. Biz anlaşamadık diye bir anneyle bir çocuk mu üzülsün? Ölürüm de böyle bir şeye razı olamam.
Yok canım, ben de yani destekliyorum zaten. Bence çok iyi bir şey yaptın yani. Helal. <laughs>
Bence olması gereken bu.
Annelik. Ne kadar güzel, güçlü bir duygu. İki karşıt görüşü bir araya getirdi. Ön yargıları resmen yok etti.
Allah razı olsun.